Bakın değerli arkadaşlar. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir.
Evet Amir Bey, Çorum bir ülke oldu. Siz de Cumhurbaşkanı adayı oldunuz. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle Çorum Cumhuriyeti vatandaşlarını tüm kalbimle selamlıyor, sevgilerimi iletiyorum.
Peki vaatleriniz nelerdir başkanım?
Kimliğinde Çorum yazan tüm vatandaşlarım diledikleri ülkelere vizesiz girebilecek. Ayrıca Kazma Kürek Fakültesi açacağız. Tüm dünya amelelerine Çorum'da eğitim fırsatı sunacağız arkadaşlar. Böylece ülkeye bolca döviz girmiş olacak.
Çorumluyuk, çok mutluyuk. Kazma kürekten sorumluyuk. Peki kemik kadronuzdan bahseder misiniz başkanım?
Tabi tabi. Adalet Bakanı olarak bir Suriyeli kardeşimi getireceğim. Ve biz şu anda Dışişleri Bakanlığı içinde Talibanlarla görüşmekteyiz. Bir Afgan kardeşimizi alacağız Allah'ın izniyle.
Peki başkanım çiftçilere bir, herhangi bir müjdeniz var mı?
Tarım ile uğraşan vatandaşlarım yağmur yağmadığı zaman korkmayın. Nefesi kuvvetli imamlar tayin edeceğim. Artık bu sorunu böylece ortadan kaldırmış oluruz. Ben sizin yüzünüzü kara çıkarmayacağım.
Siz amirim bunların kılı kılı.
Başkanım teknolojiyle ilgili planlarınız nelerdir?
NASA ile görüştüm GSM operatör olarak Çorumsel için. Bizim yapacağımız ilk iş uyduya Çorum Sat'ı atacağız arkadaşlar. Ayrıca dünyanın merkezi olan Çorum'dan uzayla irtibata geçeceğiz artık. Babamın geçen sene aldığı arsayı NASA'ya verdim bile. Bir imzaya bakar. NASA'dan söz aldım ben. Tüm Çorum halkını uzaya hep beraber taşıyacağız. Yapmaz, yapamaz demeyin. Verin bana, bakın nasıl da yapıyorum.
Çorum milli takımda ne olacak başkanım?
Biz Ronaldo ve Messi ile görüştük. Çorumlu olmayı kabul ettiler. Onların kimliklerinde Çorum Cumhuriyeti yazılacak ve Çorum milli takımımızın kadrosunda yer alacaklar arkadaşlar. Biz şu anda en iyi kaleci içinde görüşmekteyiz.
Peki kardeş ülke Türkiye ile ilgili politikanız ne olacak başkanım?
Sınır komşumuz olan Türkiye ile aramızı elbette ki sıcak tutacağız. Ben Çorum'a denizi de getireceğim. Ve Çorum ve Ankara arasında vapur seferleri başlatacağım arkadaşlar. Tabii biz de artık martılara simit verirken selfie çekeceğiz yani. Haksız mıyım vatandaşlarım? Ne diyoruz? Tek millet, iki devlet.
Kurbanlar olurum başkanım.
Bitmediniz ya.
Çorum'da yine Türkçe konuşulacak değil mi başkanım?
Çorumca konuşulacak ellam. Ya bu, bu ne manyak manyak sorular bunlar ya?
Sayın Başkanım Çorum'da doğalgaz yok. Buna herhangi bir çözümünüz var mı?
Elbette var. Göbel Putin ile görüştük. Çorum ve Rusya arasında kendi imkanlarımla yani kendi borularımla doğalgaz hattı açacağım. Böylece bize doğalgaz daha uyguna gelir arkadaşlar.
Bir dakika ya. Ne oluyor burada? Çekilin. Çekilin ya. Bir şey soracağım bir dakika. Benim de hakkım var ya. Bir dakika. Ya Çorum halkı aşı olacak mı sen onu söyle bana ya.
Biz her şeyimizi kendimiz üreteceğiz. Aşımızı da kendimiz üreteceğiz. Şu anda doktorlarımız bunun üzerinde çalışıyorlar. Bak bunu kimseye söylemeyin. Biz halkımızı leblebi ile aşılandıracağız. İsmi de leblebi vak.
Evet evet. Sakarya, Sakarya.
Peki ya halk sizi seçmezse Amir Bey?
Valla halk beni seçmezse kendisi kaybeder. Şimdi diğer ülkelerin vaatlerine göre benim bu vaatlerime şükür namazı kılmanız lazım arkadaşlar. Ha, bir de ben en önemli vaadimi sona sakladım. Okey'de kaybedenlerin hesabını da biz devlet olarak karşılayacağız. Bundan daha iyisi var mı?
Yok.
Yok tabii ki de.
Çekil lan.